Türk yemeklerinin bir tanesi de en sevilen yemeklerden biri sebze çorbası. Bunun içinde ne var? Kabak var, kabaçka. Ondan sonra havuç var, işte soğan, ondan sonra biber, bir de şöyle brokoli var. Oldu. Bunları şimdi kaynayan suya atıyoruz şöyle. Bunlar kaynayacak işte, pişecek. Ee, siz patatesle e, başka bir şey de ekleyebilirsiniz. Başka ne sebze varsa mesela. Ee, kırmızı biber ekleyebilirsiniz. Ben sarımsak ekledim şu an. Bunlar şimdi kaynasın. Bir kapta da terbiyesini hazırlıyoruz. Az yoğurt, un, limon suyu. Bunu da en son karıştıracağız. Blender lazım tabii ki. Baharatlarımız kimyon, zerdeçal, karabiber. Eğer sarımsak eklemediyseniz toz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Tuz, dağ keki. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Herkese afiyet olsun. Sağ olun, teşekkürler.